Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu Teala'nın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti cümle ümmeti Muhammed'in ve dahi sizlerin ve bizlerin üzerine olsun inşallah. Evet değerli dostlar, gündeme dair bir kısa sohbet yapmak istiyoruz inşallah. Malum dünyada ve Türkiye'mizde gündem yoğun. Dünyada savaşların olduğu bir gündem. Üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsedilmeye başlanmış liderlerin gündemi, atom bombası hazırlıkları yapılan dünyada bir gündem, Türkiye'de yeni anayasa tartışması, yeni anayasa nasıl yapılacağına dair ağırlıklı bir gündem ve ekonomik bir gündem bizleri bekliyor. Evet dostlar, dünyadan başlayacak olursak sohbetimize, dünyada biliyorsunuz Gazze kan ağlıyor. Gazze yüreğimizi yakıyor. Küfür bir millet olmuş ve dünyada bir tiyatro oynanıyor. Ve bu tiyatro Türkiye'de de sahneleniyor. Yani insanlar bu tiyatrodan bir habersiz genel itibariyle. Neden habersiz? İnsanları ekonomik olarak dar boğaza getirmişler ve herkes boğazının derdine düşmüş. Dünyada oynanan tiyatroyu perde arkasına kimse bakmıyor. Kimse orayla ilgilenmiyor. Kimisi geçim derdine düşmüş, kimisi daha çok malımı nasıl biriktiririm, dünyalık nasıl elde ederim derdinde, kimisi koltuk derdinde, kimisi şan ve şöhret derdinde. İlahi kelimetullah davası güden çok az. Azdan az ümmetin arasında. Eğer ümmet ilahi kelimetullah davasını gütmüş olsaydı, vallahi bugün İsrail ve Avrupa bir millet olup Gazze'ye böyle kan akıtamazlardı. Kardeşlerimizi şehit edemezlerdi.
Dünya ilahi kelimetullah davası gütmüş olsaydı bugün hilafet olurdu dünyada. Müslümanlar bir bütün olurdu. Bugünkü gibi çer çöp olmazdı. Değerli dostlar, şu an dünyada sahnelenen tiyatro görüyorsunuz değil mi? Bak düne kadar Müslümanları nasıl kandırmışlardı? Avrupa Birliği ne deniyordu Avrupalılara? Adalet sahibi insanlar, insan hakları, demokrasi, özgürlük. Ne oldu insan haklarına şimdi? İnsan haklarını savunan Avrupa bugün bir millet oldu. Katliam yapıyor Gazze'de. Hani ne oldu insan hakları? Hani demokrasi? Hani özgürlük? Ey ümmeti Muhammed, uyanın artık. Şu Avrupa'yı bırakalım. Bakın Avrupa bir millet olmuş. Sizin insan hakları, demokratik, laik dediğiniz sistemlerin hepsi birleşmiş, insanları öldürüyor. Gazze'de insanlığı yok ediyor. Hala mı demokrasi, laiklik, insan hakları, Batı, bunları hala mı savunacaksınız? Ey Müslümanlar, bu tiyatroyu görmüyor musunuz? Türkiye de bunun içerisinde. Türkiye'de bir anayasa yapılmaya çalışılıyor. Ya insanın aklıyla alay ediliyor sanki. Meclis başkanı dolanıyor partileri. Efendim yeni bir anayasa yapacağız. Nasıl yapalım? Laik, demokratik, özgür bir anayasa yapacaklarmış. Dalga mı geçiyorsunuz? Anayasamız belli. Allahu Teala bizi yaratan Allahu Teala bize anayasa göndermiş. Hangi anayasadan bahsediyorsunuz? Neyin anayasasından bahsediyorsunuz? Bizi yaratan bizi bizden daha iyi biliyor ve Kur'an-ı Kerim'i anayasa olarak bize göndermiş zaten. Anayasamız hazır. Ama ne gariptir ki, evet, tiyatronun bir sahnesi de Türkiye'de oynanıyor. Meclis başkanımız Müslüman, partilerimiz Müslüman, öyle mi? Sorarsan herkes elhamdülillah Müslümanım diyor. Halkımız Müslüman. Peki anayasa? Özgürlük, laik, demokratik bir anayasa. <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz?
Ben Müslümanım diyeceksin. Kur'an-ı Kerim'i anayasa olarak gönderen Allahu Teala'nın kitabını kenara koyacaksın. Kafana göre bir anayasa yapacaksın. Yok böyle bir dünya. Yok böyle bir Müslümanlık anlayışı. Bakın burada net ifade ediyorum. Bütün Müslüman kardeşlerime söylüyorum. İster bu sözü alın, isterseniz yabana atın. Siz bilirsiniz. Ama biz hakikati söylemek durumundayız. Susan dilsiz şeytandır buyurulmuş. Susmayacağız. Hakikati söyleyeceğiz. Allahu Teala anayasa olarak Kur'an-ı Kerim'i göndermiştir Müslümanlara. Bunun dışında bir Müslüman ben ikinci bir anayasa istiyorum deme hakkına sahip değildir. Ben Müslümanım diyenden bahsediyorum. Müslümanın anayasası Kur'an'dır. Ben Kur'an anayasasını istemiyorum. Bu çağda uygulanmaz. Laiklik istiyorum, demokrasi istiyorum, laik bir anayasa yapılmasını istiyorum diyen kişi, Müslüman kişi İslam dairesinden çıkmıştır. Açık ve nettir. Kur'an'ı anayasa olarak kabul etmeyen, ben Müslümanım diyen, Kur'an'ı anayasa olarak kabul etmeyen, laik ve demokratik yeni bir anayasa yapılmasını arzu eden kişi İslam dairesinden çıkmıştır. Çünkü Kur'an Müslümanların anayasasıdır. Kur'an'ın içerisinde devletin uygulamaya dair ayetleri vardır. Kısasa kısas ayetini devlet eliyle uygulanabilir. Hırsıza dair ayet devlet eliyle uygulanabilir. Zinaya dair ayet devlet eliyle uygulanabilir. Faize dair devlet eliyle uygulanabilecek ayetler var. Kur'an Müslümanların sadece bireysel değil, devlet olarak da anayasasıdır. Ben Kur'an anayasasını istemiyorum, kendi kafama göre bir anayasa yapacağım diyorsa bir Müslüman İslam dairesinden çıkmıştır. Müslüman değildir. Efendim ben Kur'an anayasasını istiyorum ama bu çağda uygulanamaz. Laik, demokratik bir anayasa olsa o da olsa olur diyorsa hem Müslümanım hem Kur'an anayasasını istiyorum hem de laik demokratik bir anayasa olsun diyorsa bu da münafıktır.
Kur'an anayasası bu çağda uygulanamaz diyor, kabul ediyorum ama laik demokratik bir anayasa da olsa olur diyorsa, evet, bu da münafıklıktır. Bu da İslam dairesinin dışındadır. Acıdır ama gerçektir. Hiçbir Müslüman evladı ben laik demokratik bir anayasayı Kur'an anayasasının üstünde kabul ediyorum, bunu kabul ediyorum diyemez. Deme şansı yoktur. Eğer İslam dairesinin içerisinde kalmak istiyorsa. Bunlar, bu sistemler Batılıların getirmiş olduğu sistemlerdir. Elhamdülillah biz Müslüman isek Müslümanlığımızın gereğini yaparak Kur'an anayasasını istememiz lazım. Buradan bütün partilere, parti liderlerine, yöneticilerine çağrı yapıyorum. Kur'an anayasasına sarılın. Onu arzu edin. İmani ve itikadi noktada zaafa düşmek istemiyorsanız ya mevcut anayasa üzerinden devam edin ya da yeni bir anayasada Kur'an anayasasını isteyin. Oy kaybederim, şöyle olur, böyle olur, bu korkulara kapılmayın. Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i, herkesi birleştirecek çimento İslam anayasası Kur'an'dır. Bu ayrılığın, gayrılığın sebebi zaten laik, demokratik sistem dediğiniz bu anayasadır. Bu anayasayı kaldırıp çöpe attığınız gün, Kur'an anayasasını getirip koyduğunuz gün, bütün herkes, Kürdü, Lazı, Çerkezi hepsi birleşecektir. Ben Müslümanım diyen herkesin anayasası olacaktır. Kimse itiraz etmeyecektir. Hüküm Allah'ındır çünkü. Evet dostlar, Türkiye'deki gündem ekonomik kriz malum devam ediyor. Allahu Teala inşallah ülkemizi düzlüğe çıkarır. Ama bu sıkıntılar bu şekilde bitecek gibi gözükmüyor. Çünkü sistem Allahu Teala'ya savaş açmıştır. Bugün faiz %50'dir. Yani faizin olduğu bir yerde bereket olmaz. Ne yaparsak yapalım bu iş düzelmez. Allahu Teala'nın ipine sımsıkı sarılmadığımız müddetçe bu işler düzelmez.
Düzelmesini istiyorsak muhakkak Türkiye Laik Cumhuriyeti Devleti'nden Türkiye İslam Cumhuriyeti Devleti'ne geçiş yapmamız lazım. Bu da yetmez. Ümmeti Muhammed'in bir bütün olmasını istiyorsak hilafet sistemine Müslümanların, Müslüman devletlerin geçiş yapması lazım. Dünyada huzuru ve mutluluğu arıyor isek muhakkak dünyada Müslümanların birleşerek hilafet sistemini geri getirip küffarın karşısına dimdik durması lazım. Onların atom bombası varsa bizim de ekonomik gücümüz var. Bugün Müslüman devletlerin elinde olmuş olan yeraltı kaynakları onların elinde yok. Evet, Müslümanlar bugün birleşse ekonomik olarak büyük bir güç ve denge oluştururlar. Birleşemiyoruz çünkü herkes kendi nefsinden dem vuruyor. Evet, bugün başımızda bir halife olsa o Müslüman geçinen liderler kendi nefislerine göre Batı'nın uşaklığını yapamazlar. Bugün birçok İslam lideri Batı'nın uşaklığını yapıyor. Bir an önce hilafet sistemini kurmamız lazım. Türkiye İslam Cumhuriyeti'ne geçiş yapmamız lazım. Anayasamızı Kur'an yapmamız lazım. Bu dünyada oynanan tiyatroya son vermemiz lazım. Dünyayı yöneten güçler size, bizlere görsel olarak ne yayınlıyorsa, ne gösteriyorsa biz Müslümanlar ve insanlar ona inanıyoruz. Perde arkası çok farklı. Perde arkasına kimse bakmıyor. Orayı göremiyor da. Ama Allah'ın izniyle zaman daraldı. Allahu Teala ahir zaman elçisi Hazreti Mehdi Resulü gönderdiğinde, yeryüzüne zuhuratı gerçekleştiğinde inşallah Rahman hilafet gelecek. Allah'ın izniyle büyük bir arzu, ümit ile bekliyoruz o zatı. Selam olsun Mehdi Resul'e. Selam olsun onun askerlerine. Ve o zaman göreceğiz inşallah. Adalet nasıl olurmuş. Dünyada insan haklarından dem vuranlar, bugün insan haklarını savunanlar o gün görecekler. İnsan hakları nasıl olurmuş. Evet, Allahu Teala'nın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Allah'ın selamı sizinlerin ve bizlerin üzerine olsun. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet.